Parti ne yaptı? Az önce Süleyman Vekilim yaparsa AK Parti yapar sözü bana ait bir söz. Az önce dinlediğiniz şarkının sözleri bana ait sözler. Yıllardır Cumhurbaşkanımızın mutfağının başında bu sorumluluğu üstlenmiş biri olarak. Biz ne yaptık? Barajlar yaptık. Tüneller yaptık. Köprüler yaptık. Metrolar, limanlar, Marmaray, stadyumlar, hızlı trenler, tersaneler, havaalanları, milli silahlar, üniversiteler, nükleer santral, milli helikopter, adliye sarayları, bölünmüş yollar, Taksim'e camii yaptık. Tiyatro sahneleri yaptık. Şehir hastaneleri, dar gelirlilere konutlar yaptık. İnsansız hava araçları yaptık. Başörtüsünü serbest bıraktık. Geri dönüşüm tesisleri yaptık. Boğazın altına tüp geçidi yaptık. Sismik araştırma gemileri yaptık. Kanser tarama merkezleri yaptık. Hastane sayısını neredeyse kat be kat arttırdık. Ambulansları, MR cihazlarını, tomografi sayısını, diyaliz cihazını, orman alanlarını, milli park sayısını, yeşil alan miktarını, temiz plaj sayısını, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, öğrenci sayısını, öğrenci burslarını, doğal gaz il sayısını, suya ulaşan haneleri, tarımsal üretimi arttırdık. Okullaşma oranını arttırdık. Çiftçiye destek verdik. Halka sosyal destekleri arttırmaya çalıştık. Şehit ve gazilerimizi asla ihmal etmedik. Eğitim ve sağlık desteklerini hiç ihmal etmedik. Türkiye'nin ilk tohum gen bankasını, Türkiye'nin ilk milli botanik bahçelerini, Ayasofya'yı açtık arkadaşlar.
Şimdi çok şey yaptık. Şunu net bir şekilde söyleyelim. Bir iddiamız var. Nereden veya kimden bahsediyorsak bahsedelim. İddia şu. Sokağa çıkıyoruz. Hiç bize geçmemiş bir belediye olduğunu da düşünebilirsiniz. Sokağa çıkıyoruz. 50 adım sağa yürüyoruz. 50 adım sola yürüyoruz. Önümüze yürüyoruz. Fark etmez. Mutlaka ama mutlaka bizden bir eser mutlaka sizinle karşılaşacaktır. Ama bir okulla, ama kaldırım taşıyla, ama su getirdiğimiz o borularla. Her halükarda bir eserimizle karşılaşacaksınız. Şimdi 24 yılın sonunda bu arkadaşlar bizim ne yaptığımızı sorgulayabilecek nitelikte arkadaşlardı. Az önce size temel ihtiyaç dediğimiz belediyecilik faaliyetleri çerçevesinde çöp toplamak, suyu getirmek, değil mi? Eve enerjiyi ulaştırmak gibi temel, en temel ihtiyaçlarda dahi bizim verdiğimiz ve bugün miras yedi gibi görünen hiçbir şekilde bakım yapmadıkları araçlarımızı bozdular ve o sular akmıyor artık. Dolayısıyla biz elhamdülillah bir küresel liderlik formatı üzerinden dünyanın en sevilen liderinin kadroları olarak sokaktayız. Bunu neye göre söylüyoruz peki? Küresel liderlik. Bir yıl önce böyle bir mottoyla bir şarkı yaptık. Şu anda sizin de neredeyse ezbere bildiğiniz bir şarkı. Milletin gücüyle sınırları aşan liderlik dedik buna. Dediler ki ya siz kendi kendinize, genel başkanınıza bir global liderlik formatı üzerinden bir zemin tutmaya çalışıyorsunuz. Çünkü kendileri gibi baktıkları için meselelere bize böyle bir atıfta bulundular. Arakan'da da, Somali'de de, Suriye'de de, Ukrayna'da da, dünyanın patronu olduğu ifade edilen Amerika'da da, onun başında olan başkanının nezdinde de başka ikinci bir lider yok.
Bizim genel başkanımız, Cumhurbaşkanımız elhamdülillah bir dava hareketinin lideri. Sizler de bu davanın makine dairesindeki en kıymetli alanı temsil ediyorsunuz. Kompartımanlarda milletimiz yolculuğuna devam ediyor. Bizim yaklaşımımız efendi olmak üzerine değil, hizmet etmek üzerine, hizmetkar olmak üzerine bir yaklaşım. Bunu elimizden geldiğince tüm kadrolarımızla oluşturmaya, mücadelemizi, gayretimizi koymaya çalışıyoruz. Bir fikir koyuyoruz. Onu bir politik zemine ulaştırmaya ve dolayısıyla da icraata dönüştürecek bir aksiyona. Bunu doğru şekilde anlatabilmek bizim vazifemiz. Sokakta dokunulmamış, asla gidilmemiş bir kapının olmadığı, asla sıkılmamış bir elin olmaması gerektiğinin karşılığını kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, ana kadememizle, belediyelerimizle, yani teşkilatımızın tüm kılcal damarlarına kadar büyük bir dertle yüklendiğiniz için biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ama önümüzde zorlu bir mücadele daha var biliyorsunuz. 2028'de yine bir seçim ve tezviratla asla hak etmedikleri bu millete çıkıp meydanlarda işte gördüğünüz gibi hiçbir iddiası, memleket için derdinin hiç asla gündemine dahi alınmadığı Silivri'deki yolsuzlukla itham edilen ve iddianamelerin de ortada olduğu bir sürü ithamlara cevap vermek yerine sadece ve sadece ana muhalefet partisinin bir adamın arkasında Silivri'ye bakmasının sonucuyla gidilen bir seçimden bahsediyoruz. Burada işimiz yine kendimizi anlatmak üzerine çok zor olacak. Tezviratlara karşı, yalana karşı, yolsuzluğa karşı mücadelemizi sürdüreceğiz. Birileri yanlış anlıyor. Acaba şu kişiler bu dönemden sonra bunlar mı olacaklar, böyle mi olacak şeklinde. Hayır kardeşim, bizim adayımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Liderimiz belli. Asetlerimiz belli. Vatandaşa dokunmuşuz. Anadolu'nun bizatihi kendisi olmuşuz. Zaten böyle bir durumu doğru şekliyle anlatabiliyorsak ne âlâ. Cumhurbaşkanımız tekrar tekrar anlatmamızı tavsiye ediyor. Et tekraru ahsen velev kâne 180 diyor. Sürekli MYK'larda, MKYK toplantılarımızda bunu söyler Cumhurbaşkanımız. Ne demek? Türkçe meali şu. Bir şeyi 180 kere de olsa tekrar edin. Biz Erzincan'da ne yaptık? Lütfen anlatmaya devam edelim. Cumhur İttifakımızın bir belediyesi var. Valimizle, vekilimizle, il başkanımızla, teşkilatlarımızla uyumlu bir sürecin olduğunu böylelikle ifade ederek anlatmaya çalışacağız. Bunun meyvelerini almaya başlayacağız inşallah. O zaman şartlarımız çok daha farklı bir yere evrilecek Allah'ın izniyle. İnşallah bu çerçevede sokaktaki sıkıntıyla yüzleşebilen bir özgüvene sahip olan bu parti 24 yıldır nasıl ayaktaysa 2028'i de bununla yüzleşerek geçirecek ve doğru olanın ne olduğunu görerek bir şekilde o dokunuşları gerçekleştirmiş olacak. Yani burada her birinizin zihninde geçen beklenti ortalama düzeyde bir şekilde konsensüsle karşılık bulan yer olan AK Parti'nin kendisi olacak. O nedenle bu samimiyetle mücadeleniz dolayısıyla hem il başkanımıza, hem vekillerimize, abilerimize, kardeşlerimize, tabii burası Erzincan, bizim bir de Binali abimiz var. Ben de kendisiyle çok yakından çalıştım. Hem başbakanlığı, aynı zamanda genel başkan olarak bir kampanyasını üstlenmek, yani nasıl söyleyelim, son dönem kampanyası olduğu için başbakanlıkla ilgili o da bana nasip oldu. O süreçte bir dönem yakın çalıştık. Allah razı olsun. Ankara'da Erzincan'ı her şekilde ifade eden bir abimiz oldu. Sonra Süleyman abi de devraldı süreci. Ve biz Erzincan'ın bizi sevdiğini, her koşulda sevdiğini ve bizim yanımızda büyük desteğinin olduğunu biliyoruz. Ankara'da görünen bu.